Merhaba. Saganetwork internet hizmetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da Bedrock yazılımlı sunucunuzun dünyasına nasıl mod yüklenir bunu göstereceğim. Öncelikle Minecraft'ı açıyoruz ve dünya oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Ardından kurmak istediğimiz davranış paketlerini ve kaynak paketlerini seçiyoruz ve oluşturuyoruz. Şimdi oyunu kapatabiliriz. Şimdi ise oyunun dosyalarının olduğu konumu açıyoruz. Windows 10 için konumu açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradaki dünya klasörü içerisinden DB adlı klasörü siliyoruz. Ardından kalan dosyaları seçerek sıkıştırıyoruz ve zip dosyası haline getiriyoruz. Şimdi panel.saganetwork.net adresine giriyoruz ve sunucumuza giriyoruz. Buradan dosya yöneticisine giriyoruz ve Worlds klasörü altındaki Bedrock Level klasörüne giriyoruz. Burada DB haricindeki diğer tüm dosyaları siliyoruz. Ve az önce oluşturduğumuz zip dosyasını yüklüyoruz. Dosyayı unarchive yaparak açıyoruz. İşlem tamamlandı. Sunucuyu yeniden başlatarak oyununuzu oynamaya başlayabilirsiniz. Saganetwork internet hizmetlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayınız.